Perde iki ile birlikte e, mantar üzerinde duracaklarını söylemiştik. E, havadan mantar püskürtme yolunu izleyecekler demiştik. Şimdi bu e, vücut mantarları konusunda biraz bilgi vereceğiz. Özellikle e, kalabalık ortamlarda duruyorsanız, insanlarla çok fazla içli dışlı oluyorsanız e, bu tür yani mantarları e, başkalarından almanız veya başkalarına vermeniz çok daha olasıdır. Vücut mantarları aslında kolay da bulaşır, yani bir, bir başka insanlara kolay da bulaşır. En büyük sıkıntı budur. Ee, aynı zamanda yüksek oranda havadan mesela özellikle soluduğunuzda iç organlarınıza da sirayet edebilir. O zaman e, işin rengi daha da değişir. Evet, e, şimdi bu videoda vücut mantarlarından biraz şey yapacağız, bahsedeceğiz. Bakın mantar türleri, e, yani mantar tek tür değildir. Bir sürü türü vardır. E, hangisine yakalandığınızı bilmeniz tabii ki önemlidir. Ama e, ev gibi bir ortamda sizin yani hangi mantara yakalandığınızı bilmeniz tabii ki yani olası değildir. Onun için genel genel olarak mantarlar, mantarlara yönelik bir takım çareler bulmanız gerekir. He, e, şunu da söyleyeyim, mantarla, mantarlar için kullanılan ilaçların çoğu çok ağırdır. Çok ağırdır. Hatta yani e, bazılarının tesirleri neredeyse ölümcül boyuttadır. Onun için e, kullandığınız ilaçlara mutlaka siz dikkat edin. Prospektüsünü okuyun. Yapılması gereken bilimsel e, çalışmaları e, araştırın. Yani uluslararası hakemli dergilerde en azından bir on beş yirmi tane makalesinin yayınlanması gerekir. Eğer öyle bir şey yoksa, prospektüsünde gereğinden fazla yan tesir olasıysa artık yani onu kullan, kullanma kullanmama tasarrufu tamamen size aittir. Yani onun sorumluluğu size aittir. Artık yani siz nasıl bir yolu izleyeceğinizi kendiniz karar, karar vereceksiniz. Tabii ki iş salgın boyutuna varmışsa e, yani ne diyecekler? Yani bu artık toplum sağlığını ilgilendiren bir konudur. Üst düzey kararlar alınması gerekir diyecekler ve dayatmalar gelecek. Ee, onun için onlara da hazırlıklı olmak gerekir. Yani e, siz kendinizi ifşa ettiğiniz müddetçe, işte bende şu var, bende bu var, internette koyduğunuz müddetçe, telefonda konuşma esnasında anlattığınız müddetçe, işte çeşitli yollarla başkalarına da anlattığınız müddetçe ne olacak? Ee, siz de yani o dayatmalara maruz kalacaksınız. Ha, gizleyin saklayın demiyorum. Gizlemeyin saklamayın da demiyorum. Artık kararını siz vereceksiniz. Ona göre nasıl hareket etmeniz gerektiğini de siz bileceksiniz.
Yani isterseniz doğal yollarla, doğal yöntemlerle bir takım çareler arayacaksınız veya insanlardan uzak duracaksınız. Daha münzevi bir hayat yaşayacaksınız. Böyle mantara, şuya buna bulaşmadan yani yaşamınızı sürdürmenin, bu e, önümüzdeki süreci atlatmanın yoluna bakacaksınız. Artık yani o tamamen sizin inisiyatifinize kalmıştır. Artık e, yani bunun sorumluluğunu siz alacaksınız. E, neyi ne kadar meydanda anlatırsanız o kadar dayatmalara da maruz kalırsınız. Evet. Çeşitli büyüklüklerde olabiliyor. Mantarla ilgili oluşan lezyonlar çeşitli büyüklüklerde olabiliyor. Ee, vücudun hemen hemen her yerinde olabiliyor vücut mantarları. Aynı zamanda bağırsaklardaki kandida mantarından da e, derinize yansımalar me- meydana gelebiliyor. Yani onun e, etkileri olaraktan yine deriye işte egzamadır, ondan sonra sedeftir vesaire çeşitli hastalıklar e, sirayet edebiliyor. Yani içerideki mantar da dışarıdaki mantar da sizin dış görünümünüzü etkiliyor. Evet. Saç, deri, tırnak, parmak, genital bölge ve hatta ağız içinde de mantar görülebilir. Evet. Deri üstünde görülen mantarlara genelde yüzeysel mantarlar deniliyor. Yüzeysel mantarlar denilebiliyor. Bu genelde yine bağışıklık sisteminin düştüğü ve özellikle bağırsaklarda e, meydana gelen e, sorunlar neticesinde ortaya çıkıyor. Yani vücut mantarının e, neden neden olduğu, yani nasıl olduğu konusu çok geniş. İşte e, girdiğiniz havuzlar, denizler, ondan sonra e, terlediğinizde teri o şekilde bırakmanız, duş almamanız, ondan sonra duş aldıktan sonra vücudunuzu güzel kurutmamanız, e, vücudunuza işte ne bileyim pudrala, pudrala veya kremlerle bakım yapmamanız. Yani bu e, şey değil yani hani böyle metroseksüel olmak için falan değil yani. E, sizin vücudunuzu korumak için. Yani oralar, oralarda gereksiz nem oluşmasın ve vücudunuz sağlıklı bir şekilde e, şeyini sürdürsün yani. Yani e, giysilerden bulaşır, yiyeceklerden bulaşır, havadan bulaşır. Her yerden her şekilde bulaşabilir. Yani mantar, mantar için bir kısıtlama yok. Gerçekten de bu böyledir. Onun için e, vücudunuzu kuru tutacaksınız. Nem, nem olmayacak, e, şey olmayacak, ter, terlemeye bağlı nemler şeyler olmayacak. Denize menize e, özellikle hele yani bu yazdan itibaren girmemeniz faydanızadır.
E, girerseniz de çok dikkatli olmanız gerekir. Artık yani çünkü sular da zehirleniyor. Yani işte çeşitli patojenlerle zehirleniyor. İşte e, chemtrails'ler var biliyorsunuz. Chemtrails'lerin e, içerisindeki çeşitli ağır metaller şeyler yere iniyor ve sizin bağışıklık sisteminizi e, zorluyor. Onun için artık yani eskisi gibi değil hiçbir şey. Kendinize daha daha fazla dikkat etmeniz lazım. Hele hele yani bu mantar olayı e, patlak verdiğinden itibaren mutlak ve mutlak, mutlak surette yani e, üstünüzde e, bütün kolunuzu şeyinizi örten giysiler olsun. Ona çok dikkat edin. Ve özel özel maskelerden alın. Yani bu standart ameliyat maskeleri bilmem ne maskeleri onlarla değil. Böyle ucunda özel e, filtreler vardır böyle. E, bazıları daha basittir. Bazıları biraz daha komplikedir. Onlar e, yani standartları var. Bakarsınız, araştırırsınız, ona göre alırsınız. E, aynı zamanda eğer ki bir biyolojik saldırı varsa N B C saldırısı, buna karşı da N B C filtreli askeri filtre kullan şey askeri maske kullanmanız her zaman iyidir. Ve üzerinizde özel e, N B C kıyafeti olması. Tek kullanımlıktır genelde bu tür giysiler. E, piyasada işte iki yüz elli, üç yüz, beş yüz liraya bu tür yani giysiler var. E, bunlardan kullanmanız her zaman iyidir. Bakın e, bu tür yani şeyleri e, N B C saldırısı varsa özellikle bu tür şeyleri kullanmanız e, sizin bunlarla yaşamanız anlamına da gelmez. Eğer ki sığınağınız evinizde yoksa, yani dış dünyaya kapanma durumunuz yoksa, işte gıdanız, suyunuz vesaireniz işte e, sığınağınızda yeterli miktarda da değilse, e, sizin yapacağınız şey o bölgeyi terk etmektir. Daha sağlıklı olduğunu gördüğünüz, bildiğiniz yerlere doğru gitmektir. E, yani sizin e, o bölgede sürekli vaziyette yaşamaya devam etmeniz söz konusu olamaz. Eğer ki N B C saldırısı varsa nükleer, biyolojik ve kimyasal saldırıdır bu. Yani elbette bu tür şeyleri yapanlar size televizyondan ilan etmezler. Yani biz böyle saldırı yaptık demezler. Onu siz bileceksiniz. Ee, şey varsa, mantar ihtimali varsa veya evinizde mantar, mantar hastalığı olan birisi varsa kesinlikle onun eşyalarını, havlularını, şeylerini kullanmayacaksınız. Hatta ayıracaksınız. Her gün düzenli bir şekilde onları e, sıcak suyla e, ve sabunla şeyle yıkamaya çalışacaksınız. Şey, e, kimyasal madde kullanmayın. Eskisi gibi böyle işte deterjanlar, şunlar bunlar mümkün mertebe kullanmayın. E, daha doğal materyaller kullanın. Evet. Vücut mantarı ile ilgili tabii şeyler var yani böyle yazılar şeyler var. Şimdi İlaçlar, steroidler, diğer enfeksiyonlar ve veya hastalıklar nedeniyle bağışıklık sistemleri bastırılmış kişiler. Uzun süre antibiyotik veya bağışıklık baskılayıcı ilaçlar alan kişiler, idrarını, idrarını tutamayan kişiler veya bebekler, fazla terleyen kişiler, hemşireler, okul öğretmenleri, hastanede yatan hastalar, öğrenciler ve antrenörler gibi yüksek risk altında olan kişilere temas edecek bir ortamda zaman geçiren veya çalışan kişiler. Mantar enfeksiyonuna karşı yüksek seviyede riskli olan kişiler bunlar. Mantar kesinlikle öncelikle neme ihtiyaç duyar. Bakın mantarın gelişmesi için nem önemlidir. Ee, vücudunuzda nemli bölgeler varsa özellikle buralara dikkat etmeniz gerekir. Yani buraları kuru ve temiz tutmanız şarttır. Ee, işte genital bölge mesela, işte göğüs bölgeleri, göğüslerin altları, ondan sonra başka parmaklar arası, yani ayak parmakları da aynı şekilde dahil olmak üzere. Cilt katları da aynı şekildedir. Cilt katları yüzde olabilir, gıdıda olabilir. İşte değişik böyle bölgelerde cilt katları da olabilir. Buralarda mantar e, oluşması ihtimali daha yüksektir. Buralara e, buraları gözlemlemeniz gerekir. Umumi, e, umumi alanlardan uzak durmanız şarttır. Özellikle bir mantar salgını varsa umumi alanlardan uzak durun. İşte kadınlar günlere gidiyorlar, işte ne bileyim toplanıyorlar, işte başka başka şeyler yapıyorlar. Böyle şeylerden artık uzak duracaksınız bakın. Uzak duracaksınız. Markete şeye giderken bile üstünüze özel kıyafet giyin. Tulum şeklinde giyilen böyle tek kullanımlık işte naylonlar şeyler vardır. Alışverişinizi, alışverişinizi uzun süreli olarak yapın. Kapıda e, ödeme seçeneğiyle alışveriş yapabiliyorsanız onu, onu da kullanabilirsiniz. Yani mümkün mertebe <clears throat> insanların çok olduğu yerlerden uzak duracaksınız. Cildinizi temiz ve kuru tutun. Çoraplarınızı her gün e, değiştirmeye bakacaksınız ve onları tabii ki yani yıkayacaksınız. Yine banyo havlularını aynı şekilde. E, bir kere kullandıktan sonra yine onları da yık- yıkayacaksınız. Ondan sonra yine böyle işte kadınların işte kullandığı eşyalar şey yapacak, e, yıkanacak her gün. Onları sürekli yani şey yapmayacaksınız. Yani böyle uzun müddetli daha doğrusu yani kullanmayacaksınız. İşte egzersiz, spor yapanlar yine keza öyle kendilerini temiz tutacaklar, kuru tutacaklar. İşte hemen duşlarını alacaklar ve iyice kurulanacaklar. Yani hiçbir yerini atlamadan, atlamadan yani şey yapacaklar. Ee, Eğer ki ayakkabı falan giyiyorsanız onda herhangi bir terleme falan, daha doğrusu ayaklarınızda bir terleme varsa veya işte yağmura maruz falan kaldıysanız ayakkabılarınızı güzelce kurutun. Yani bunları ihmal etmeyin. Sonra bağışıklık sisteminizi tabii ki güçlendireceksiniz. Benim bir e, kürüm vardı biliyorsunuz. E, tekrardan buradan söyleyeyim. Neydi o? Bir çorba kaşığı zerdeçal, bir çorba kaşığı zencefil, bir çorba kaşığı keten tohumu, bir çorba kaşığı çörek otu, bir veya iki yemek kaşığı zeytinyağı. Bunları güzelce karıştırın. Bir çimdik de böyle biraz karabiber atın içine. Güzelce karıştırın, bulamaç haline getirin. Her gün kişi başı birer çay kaşığı, birer çay kaşığı kullanacaksınız. Bakın özellikle çörek otu ile ilgili Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ahir zamandaki birçok hastalığa deva olacağına dair şeyi var, tavsiyesi var. Udi hindi yağı da aynı şekildedir bakın. Bu ikisi tıbbi nebevi'de geçer. Udi hindi yağı ama esas olanı, gerçek olanı e, maalesef sahte bir sürü ürün var piyasada. Bunlardan tabii ki kullanmak doğru değil. E, fayda getirenine e, ve dürüstçe yapılanını seçmek lazım. Tabii bunu da her zaman bulabilmek mümkün olmuyor. Araştırmanız lazım ve stoklamanız lazım. Evet. Şey hakkında e, mantarı mantara yakalanmamak için yani yapılabilecek bir sürü şey vardır. İnternetten bunları da araştırabilirsiniz yani. En, en önemli şey vücudunuzu kuru tutmaktır. Bakın kuru tutmanız çok önemlidir yani vücudunuzu. E, nemli nemli olan yerde mantar bitme ihtimali çok yüksektir. Bu böyle ortamları severler. Ondan sonra o mantardan da kolay bir kurtulmanız mümkün olmayabilir. Onun için en baştan e, sağlam durmanız lazım. Ve e, bir tavsiyem daha olacak: kekik yağı ve kekik suyu. Bakın bun, bunlar da e, birçok patojen için e, gerçekten efsane ürünlerdir yani. E, birçok rahatsızlığa iyi gelir. Bir çay, çay bardağı suya dört beş damla kekik suyu, şey kekik yağı, kekik yağı suyu değil, kekik yağı atıp fondip yapacaksınız. Ağzınızda gezdirmeyin. E, tadı kötüdür. Aynı zamanda günde her gün e, bir, bir bardak kadar kekik suyu da içebilirsiniz. Bunlar gerçekten çok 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 faydalıdır. E, bun, bunlardan yine böyle seyreltilmiş olaraktan tabii ki yani bir iki damla kekik yağını seyir, yine böyle suda seyreltip şey yapıp böyle e, lezyonlu bölgelere şey yapabilirsiniz, sürebilirsiniz yani. Tahriş olmamak üzere bakın, tahriş oluyorsa eğer ki teniniz e, yapmayın yani, devam etmeyin.
O bölgelere böyle sürün, şey yapın. O da çok faydalıdır. Udi hindi yağını yani aynı şekilde sürebilirsiniz. Krem yapabilirsiniz yani kendi evinizde. İşte bal mumu alırsınız. Ne katılıyordu? Bir şey daha katılıyordu onun içine böyle bal mumu. Ee, beyaz beyaz bir şey daha katılıyordu. Ee, ondan ondan şey var. Araştırın bulursunuz. Kremin nasıl yapıldığını. iki üç tane sabitleyici şey vardır. Yağ vardır. Şia yağıdır mesela şey vardır. Onu işte sabitleyici olarak kullanırlar. İşte ne bileyim bu e, badem yağı mesela kullanılabiliyor. Zeytinyağı kullanılabiliyor. Çeşitli böyle yağ e, şey susam yağı kullanılabiliyor sabitleyici yağ olarak. Bunlar seyreltmek için e, kullanılan yağlardır. Yani o keskin yağları seyreltmek için kullanılır. E, ve tabii ki onların da kendilerine özgü şeyleri var, e, faydaları var. Onları da o şekilde şey yapabilirsiniz. Krem yapıp kullanabilirsiniz. Onların da tabii ki faydasını görürsünüz. Mesela Hindistan cevizi. Özellikle bakir Hindistan cevizi yağı. Bu da çok önemli bir yağdır. Bunları evinizde bulundurun. Zaman zaman krem yapın. <coughs> Yani illa hasta olmayı beklemenize gerek yok. Zeytinyağını tabii ki kullanabilirsiniz. Aynı şekilde zeytin yaprağından çay yapıp içebilirsiniz. Bakın bu da çok önemli. E, lavanta yağı e, şeydir. E, böyle bir fısfısın içine su doldurun. beş altı damla lavanta yağı e, damlatın. Odanı, odanıza şeyinizi sıkın. E, odanızın şeyini değiştirir. Atmosferini değiştirir. E, yani temizler. Bunlara da dikkat edin. Yani e, bitkisel anlamda aslında çok fazla yapılabilecek şey var. Yeter ki elinizde materyaliniz bulunsun. Ve e, evinizi çok fazla mantar maruziyetine bırakmayın yani. Böyle hani e, önüne gelen eve girip çıkmasın. Eve girip çıkan insan belli olsun. Yani bir sürü insan girip çıkmasın. Günler, günlerdir bilmem nelerdir. Onları artık unutun. Onlardan geçtik artık. Ee, özel toplantılarmış bilmem nelermiş. Onlar tabii ki artık olmayacak. Ona göre tedbirlerinizi alacaksınız. Evet. Cilt mantarının tedavisi işte çeşitli şeyler var. Modern tıbbın önerdiği bazı kremler var, yöntemler var. Siz yani onları tabii ki şey yapabilirsiniz. Ancak kortizol içeren kremler dikkat edin biraz sakattır. Belli bir süreyi geçtiğiniz zaman e, yarardan ziyade zarar vermeye başlar. Özellikle bir haftadan sonra kullandınız mı e, zarar vermeye başlar kortizollu ilaçlar. Onun için e, bu tür ilaçları mümkün mertebe zaten kullanmayın. Kullanmayın.
Çeşitli şeyler var mantarlarla ilgili, çeşitli kremler şeyler var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Pomatlar şeyler. Ee, mesela kasık mantarını engellemek için ne deniliyor? Dar veya cildinizi işte sürtünüp tahriş eden giysiler giymekten çekinin. Yani öyle rastgele şeyler giymeyin. Yani e, dar sıkı elbiseler giymeyin. Bol elbiseler giyin. Vücudunuz hava alsın. E, böyle vücudunuza sürttürme falan yapmasın. O sürtünme olan bölgelerde de yine tahrişler meydana geleceği için e, mantarların kolay üremesine imkan sağlar. Bunun haricinde bazı ekstrem şeyler de vardır kullanılabilen, temizlik için özellikle. Yalnız bunları iyi araştırın. Eğer ki nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız o işleri yapabilen insanlara, insanlara başvurun veya kimyagerler bulun. Ee, birkaç şey söyleyeceğim. Mesela potasyum permanganat, ee, hidrojen peroksit. Ondan sonra bazı yine böyle ekstrem e, malzemeler vardır. Boraks gibi mesela, bu, bu da önemli bir maddedir. E, bu tür yani şeyleri, e, malzemeleri e, mantar önlemek için de vücudunuza sürmek üzere hazırlayabilirsiniz. Ama bakın bunlar tehlikeli şeylerdir. Tehlikeli materyallerdir. Yine pelinotu da aynı şekildedir. Bakın pelinotu da mantar için kullanılır. Ancak bunlar tehlikeli maddelerdir. Bakın peşin peşin söylüyorum. Sonradan kalkıp da e, yok öyle yok böyle de demeyin. E, bu tür konularla eğer ki ciddi bir şekilde daha önce ilgilenmediyseniz bu işi bilen insanlara başvurun. Onlardan ürün alın. E, veya işte onlara yaptırtın yani. Hidrojen peroksit, potasyum permanganat, pelinotu, bunlar gibi e, ürünler mantarların tedavi, e, daha doğrusu mantarların vücuttan silinmesinde yardımcıdır. Yani bu, bu konular gerçekten önemli. Bununla birlikte vücudunuzun yeterince oksijen alması da önemlidir. Bakın, vücudunuz eğer ki oksijen alamıyorsa çok büyük sıkıntıya girer. Her bakımdan. Bakteriler, mantarlar, onun çeşit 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 böyle hatta parazitler oksijensiz ortamları daha çok severler. Hani oksijen, oksijenli bakteriler vardır, oksijeni seven bakteriler vardır, sevmeyen bakteriler vardır ama e, genelde oksijen oksijeni bol olan yerlerde e, patojenler çok daha azdır. Yani bu konuya da dikkat edin.
Bunu da nasıl şey yapabilirsiniz? İşte piyasada mesela e, yüksek oksijen içeren çeşitli böyle şeyler var. E, sıvılar var veya gaz formunda işte böyle satılıyor. E, onlardan mesela edinebilirsiniz. Alternatif tıpla ilgilenen insanlar var. Onlara başvurup bu tür yani şeyler yaptırtabilirsiniz. Benim de bildiğim ettiğim insanlar var ama şimdi onlar e, yani dışarıya yapıyorlar mı yapmıyorlar mı bu tür konuları bilmediğim için e, tavsiye henüz vermiyorum. Ama sonra neden olursa yine biz elimizden geldiğince e, o konularla ilgilenen insanların da e, olurunu alarak şey yaparız, tavsiye veririz. Ama bu konuların tabii e, yani ticari konular olduğu için ben pek fazla da girmek istemiyorum. Ama zorunluluk dolayısıyla tabii ki yani e, ben de dahil olmak üzere her insan çare olabilecek şeylere başvuracağız. Yapacağımız şey bu. Fayda getirebileceğini umduğumuz her şeyi kullanmaya bakacağız yani. Evet. Biraz gürültülü oldu, kusura bakmayın. E, artık yani insan sayısı çok olduğu için bir de her yerde herkes kendi kafasına göre yaşamanın derdinde olduğu için maalesef yani gürültü çok oluyor. Hava sıcak. Artık yani böyle bir dünyada yaşıyoruz. Kusurumuza bakmayın. Bu videoda böyle oldu. E, artık yani inşallah e, daha sonraki videolarda daha başka bilgiler de paylaşırız. Kullanılabilecek çeşitli materyalleri de anlatırız. Ee, mesela işte materyallerin haricinde benim mesela tavsiye edeceğim şeylerden bir tanesi de mesela böyle basit biyorezonans cihazlarıdır. Bakın, biyorezonanstır bu. Bizim bir arkadaşımız yapıyor. Bunları bağlıyorsunuz böyle kolunuza. İki tane var bunlardan. Bakın böyle. Görüyor musunuz? Bağlıyorsunuz kolunuza. Aplikasyonu var. Aplikasyondan açıyorsunuz şeyleri, frekansları. Ee, cep telefonunuzun Bluetooth'unu açıyorsunuz. Bu Bluetooth, Bluetooth'lu hoparlör bu. İki Bluetooth arasında şey gönderiliyor, ses gönderiliyor. Ee, bu şeyden de frekans şu pedlerle sizin şeyinize e, gönderiliyor, vücudunuza gönderiliyor, ses gönderiliyor, frekans gönderiliyor yani. Böylelikle ne oluyor? İşte mesela mantar, bakteri vesaire çeşitli böyle patojenlerin, şeylerin veya değişik rahatsızlıkların e, rahatlatılması için e, frekanslar gönderiyor. Sizin daha iyi olmanız için bunlar da mesela önemli unsurlardır. Evet, daha büyük olanları var.
beş yüz altı yüz dolardan başlıyor. yirmi otuz bin dolara kadar çıkanları var. Bunlar daha şey ürünler. Tabii ki yani ev yapımı, homemade ürünler bunlar. Ee, ama e, nispeten yine etkili. Bizim arkadaşlarımızdan kullananlar, iyi gelenler var. He, iyi gelmeyenler de var. O iyi gelmeyenlerin çoğu da e, benim gibi insanlar mesela e, düzenli kullanmadığı için. Yani şimdi sürekli mesela e, bağlanman gerekebiliyor işte iki saat, üç saat günde bağlanman gerekebiliyor. E, benim vaktim olmuyor yani öyle bağlanıp da oturayım böyle. E, haliyle yani e, çok mesela ben randıman alamadım. Randıman alamamamın, alamamamın nedeni de kendim. Yani buna zaman ayırmamam. Yani siz zaman ayırırsanız inşallah faydasını görürsünüz yani. Göremezsiniz demem. Çünkü bunun e, faydalı olduğuna ben kendim inanıyorum. Yani bizim arkadaşımız böyle bir şey yapıyor. Kendiniz de yapabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Biz kendi çevremizden olan insanlara bunu, e, arkadaşımızı söyledik. Yaptırttık bunlardan, gönderdik. Onun haricinde evinizdeki e, olumsuz enerjiyi skaler enerjiye çeviren şöyle bir şey vardır. Bakın böyle. Bunun adı Mişina bobini. E, Nikola Tesla'nın yaptığı bobinin e, bir versiyonudur. Bunu Andrei Mişine diye bir Rus e, düzenlemiş, yeniden düzenlemiş. E, bulunduğunuz ortamdaki yedi metrekarelik, metrekarelik alandaki olumsuz enerjiyi olumlu enerjiye çeviriyor. Sizi de kötü enerjilerden, frekanslardan mümkün mertebe koruyor. yedi metrekare alanı koruyor yani. Bunun bir de arkadaşımız bizim şey de yaptı. Bakayım şuralarda bir yerdeydi. Heh. Cep boyutunu yaptı. Bakın şöyle. Gördünüz mü? Bunu cebinize atıyorsunuz. Gezdiriyorsunuz. Büyük olanı e, evinizin kaloriferine e, bağlıyorsunuz. Demir aksamına bağlıyorsunuz. Oradan e, şeye gönderiyor. Dışarıya gönderiyor olumsuz enerjiyi. Cep boyu, cep boyu olanı kendi içerisinde enerjiyi bertaraf edecek şekilde arkadaşımız ayarlamış yani. Yani bunları da biz yaptırdık. Benim benim evde e, bir, iki, üç, dört, dört tane var herhalde. dört tane var. iki tane de bu cep boydan var. Böyle koyduk. Hatta şey yapsam iki üç tane daha yapacağım veya yaptıracağım. Yaptırırsam arkadaşa yaptırırım. Yaparsam kendim yaparım. Kablom var. Ee, böyle mesela bizler tedbir, tedbirler alıyoruz elimizden geldiğince. Yine mesela enerjiyi yönlendirme bakımından, nötralize etme bakımından işte şeyler var. Doğal taşlar var. Doğal taşların gücünden de istifade edebilirsiniz. Ee, bulunduğunuz ortamı, ortamın enerjisini düzenlerseniz mesela e, patojenlerin o ortamda yaşamasını ya, yaşamasını zorlaştırırsınız. Anlatabiliyor muyum durumu? Yani konu bu.